Arkadaşlar, bu kanalda her pazartesi akşamı mizah kalıbı içerisinde geçtiğimiz haftanın bazı konularının bir ne yapıyoruz? Özet değerlendirmesini yapıyoruz. Konuları çoğunlukla abonelik sistemiyle dağıtılan Pencere Gazetesi'ndeki Lomboz isimli köşemizde yazdığımız mizah yazılarından seçiyoruz. Başka eklentilerimiz de oluyor tabii. Okumaya vakti olmayanlara, Pencere Gazetesi'ne abone olmayanlara, olmamış olanlara ki öneriyorum aylık 14 lira. Bu konuları bir kez de bu kanaldan ne yapıyoruz? Konuşarak aktarıyoruz. Okuma vakti olmayanlara. İşin teknik tarafına bakan arkadaşların bir hatırlatması var. Diyorlar ki daha fazla kişiye ulaşabilmek için lütfen mümkün olduğu kadar kanala abone olalım. Bir. Zil tuşunu tıklayalım ki şeyde bulunan YouTube'da yayın başladığında YouTube bunu size otomatik olarak bildirsin. Ayrıca yayınımızın daha fazla kişiye önerilmesi için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyelim. Yayının altına mümkün olduğu kadar yorum yapalım. Bu hem benim için önemli hem de sistem bu yorumları da yayına ilginin bir işareti olarak algılıyormuş ve yayını daha fazla kişiye gösteriyormuş bu sayede. Burada en azından benim parayla, pulla, reklamla, kazançla bir ilgim yok. Amacım sesimizin daha fazla izleyiciye ulaşması ve daha fazla kişi tarafından izlenmek, dinlenmek. Yardımcı olursanız anlamlı bir iş yaptığımı ne yapacağım? Daha fazla hissedeceğim. Gelelim bu haftanın konusuna. İSKİ'de ne oluyor? İmamoğlu uzun uzun anlattı bunu. Mealen diyor ki bir kere İSKİ maliyetinin altında su satamaz. Bu suçtur. Maliyetinin fazla üzerinde de satamaz. Bu da vatandaşa yüktür. Geldiğimizde diyor bir hesap yaptık. Baktık ki diyor İSKİ suyu gereğinden fazla yüksek fiyatla satarak vatandaştan gereğinden fazla para tahsil ediyor. Neden fazla tahsil ediyor? Çünkü o fazlası lazım ki onu da götürmek lazım. Biz derhal diyor bu fazlalığı ortadan kaldırdık. Çünkü götürmek gibi bir niyeti yok bizim ekibimizde kimsenin. Gelir gelmez yaptığımız %40 indirimin sebebi budur diyor. Özet. Ancak aradan 2,5 yıl geçtikten sonra bugün merkezi hükümetin dövizi yükseltmesi, elektrik, doğalgaz fiyatını yükseltmesi, İSKİ'nin maliyetine doğrudan %70'lik bir oran olarak yansıtılıyor. Dolayısıyla şu anda İSKİ yasaya aykırı olarak maliyetinin altında su temini yapıyor diyor. Çünkü altında satmak da yasak yasaya göre.
Yasal prosedür gereği İSKİ maliyetinin altında su temini yapamaz. Biz de bu kullanım bedelini %70 olarak bile değil %50 civarında yükselterek yeniden maliyetine su temini noktasına gelme, onu yapar hale gelmeye çalışıyoruz diyor. Ancak belediye meclisindeki çoğunluğa sahip olan Cumhur İttifakı üyeleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaybetmiş olmanın yarattığı bir nevi bir intikam duygusuyla İSKİ'yi zora sokmak ve hizmet vermesini engellemek amacıyla yapılacak bu yapılması düşünülen bu zamma engel olmak pozisyonundalar, engel oluyorlar. Mesele budur diyor. Evet, bizce de mesele gerçekten budur. İlaç firmalarına ne oldu? Türkiye 1997'ye kadar kendi ilaç tüketiminin neredeyse %97'sini kendisi üreten bir ülkeydi. Bugün tamamını dışarıdan alıyor. SSK'nın Bomonti'deki ilaç fabrikasını 2005 yılında AKP kapattı. Bu fabrika SSK'nın ilaç ihtiyacının %20'sini karşılıyordu. Hem de ithal olanlara muadil ilaçları %179 daha ucuza satarak yapıyordu bunu. Antibiyotikler, ağrı kesiciler, şuruplar, SSK'nın 30'a yakın ilacını bu fabrika temin ediyordu. Kapatma gerekçesi olarak zarar ediyor dediler. Halbuki bu fabrika kapatılmadan bir önceki yıl SSK'ya 120 milyon TL tasarruf ettirmiş, ayrıca 40 milyon TL'de kar ettirmişti. Kira ödediği, SSK'ya ödediği kira hariç. Bu bir örnek. Bomonti'deki bu ilaç fabrikası neden kapatıldı? Kusuru neydi? Kapatılırken depolarındaki milyonlarca liralık ilaçları kamyon kamyon yağmalanan fabrika acaba çok mu eskiydi? Alet edevatı mı eskiydi? Çok mu yatırım gerektiriyordu? Yoksa kalitesiz üretim mi yapıyordu? Bu fabrikanın kapatıldığı tarihte Türkiye'de ISO 9002 kalite sertifikasına sahip tek ilaç fabrikası olduğunu söylesek bir anlamı olur mu acaba bu sorunun? Peki Şişli'nin Gökdelenler mevkiindeki bu metruk fabrika binası yerine yapılacak bir gökdeleni bekliyor olabilir mi şu anda? Bilmiyoruz. Vaktiyle Çin'e bile aşı satmış Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü 2011'de çıkarılan bir kanun hükmünde kararname ile bir günde kapatıldı. Neden kapattık? Aşı lazımsa paramız var, dışarıdan alırız demediler mi?
Peki o halde neden Covid-19 yakıp kavurduktan sonra 2 yıl sonra testleri bile tamamlanmamış Turkovac isimli aşıyı can havliyle piyasaya sunduk? Bir mantık bağı kurabilen var mı bununla? İhtiyacımız olan ilacın neredeyse tamamını yurt içinde üreten bir ülkeyken bugün neden ilaç bulamaz hale geldik? Buna mantıklı bir izah yapabilen bir yönetici çıkar mı acaba? Bir mantıklı izah bekliyoruz. Can kulağıyla dinleriz. Var mı? Tarkan'ın yeni şarkısının isminin Türkçe gramere uyumu ve Türk dilinin bozulmasına olumsuz etkisi konusuna en fazla neredeyse her manşetinde kelimeleri bölüp parçalayarak böyle zorlama icatlarla alegori sanatına rahmet okutan yandaş medya takıldı. Üstelik bu takılma daha henüz şarkının piyasaya çıkmasından önce sözlerinin henüz kimse tarafından bilinmediği bir aşamada yapıldı. Çünkü yakın zamanda dil kopartma hadisesine itirazıyla gündeme gelen Tarkan, daha önceden de belli ettiği konumunun tekrar altını çizmiş ve böylece yandaş medyanın yeterince canını sıkmıştı. Ne yapacağı anlaşılmıştı yani. Tam buraya bir parantez girelim. Şunu unutmayın. Bu cenahın bir şekilde canını sıkmışsanız ve o anda ceza biletinizi kesmeleri bir nedenle kısmet olmamışsa ilk fırsatta o bileti koçanıyla kesiyorlar. İşte dindar ve kindar neslin açılımı bu. Belli ki Tarkan'ın şarkısının ismi geçecek olunca bunun arkasından gelecek sözlerin de ne efsafta olacağı bu arkadaşlara hissi kablel vukuyla malum oldu. Ya az bekleyin, acele etmeyin. Şarkı bir piyasaya çıksın. Nitekim çıktı gördük. Adam belki de aşk acısı geçecek filan diyecek, olamaz mı yani? Ne diyor açıklamasında? Ben Covid-19'un da içinde olduğu dünyanın canımızı sıkan bir sürü konusuna karşı yazdım bu sözleri diyor. Niye bu kadar telaş? Niye? Çünkü abiler Geçecek deyince neyin geçmesi gerektiğini artık herkesten iyi biliyorlar. En iyi kendileri biliyor. Kılıçdaroğlu'nun fatura ödememe eylemi başlattığını açıklamasından sonra Devlet Bahçeli hemen elektriğini kesin dese de Kemal Kılıçdaroğlu'nun elektriği maalesef öyle hemen kesilemiyor. Çünkü EPDK'nın Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu açılımı Tüketici Hizmetleri Yönetmeliği var. Bunun 52. maddesinin 7. bendine göre 65 yaş üstü engelli aileleri ve şehit gazi ailelerinin elektriği bu vatandaşların bir yıllık dönem içerisinde 3 kez fatura ödememeleri halinde ilave bir bildirim yapılarak üstelik de ancak kesilebiliyor elektrikleri. Bu durumda 73 yaşındaki Kılıçdaroğlu ödememeye sıradaki Mart faturasıyla başlıyoruz, yani açıklama şimdi olduğuna göre Temmuz ortasına kadar elektriğine kimse ne yapamıyor, dokunamıyor. Temmuz'dan sonra da kim öle kim kala. Temmuz'a kadar ya zamlar geri alınır, ya seçim olur, iktidar gider, ya bu gidişle hiç olmayacak bir şey değil. Elektrik fatura oluşturacak kadar bile verilemeyecek hale gelir, hani sanmıyorum ama bir şeyler olur. Temmuz'a çok var. Satranç bilenler bilir. Şahı açmaza almak diye bir pozisyon vardır. En güzeli de açmaz taşın vezir olmasıdır. Şahınız vezir açmazına girerse oyunu kurtarmak için mecburen ne yaparsınız? Şahı kaçarsınız, veziri de feda edersiniz. Kılıçdaroğlu elektrik faturası hamlesiyle Erdoğan'ın şahını vezir açmazına aldı. Yüksek zamlı elektrik faturalarına isyan dalgaları hiç beklenilmeyen ölçüde yükselince zamlardan geri adım atmak da kaçınılmaz oldu iktidar açısından. Kılıçdaroğlu hızlı davrandı ve tam iktidarda bu baskı sonucu geri adım atma kararı oluşmak üzereyken şahı açmaza aldı. Zamları geri alın diyerek eylem başlattı. Şimdi Erdoğan zamları geri alsa bir kez daha Kılıçdaroğlu'nun dediğini yapmış olacak. Almasa büyüdükçe büyüyen bu büyük artık arşa çıkmış tepki beklenmeyen bu zam karşısında bir matı kaçınılmaz hale getirecek. Panik ve telaşla bir üçüncü yol aranıyor. Zamları biz yapmadık, şirketler yaptı diyor işte zaten dünyada da artıyor kurnazlığına işte ya da zamları CHP yaptı saçmalığına kadar bir dizi karşılık bulmayan deneme yapıldı bu arada. Ancak görülüyor ki Erdoğan mat olmamak için veziri feda etmek zorunda. Çünkü dedik ya, Kılıçdaroğlu çok fena bir vezir açmazı pozisyonu yakaladı. İşin kötüsü Bahçeli çok arzu etse de faturasını ödemeyecek olmasına rağmen yazın ortasına kadar elektriğini, Bay Kemal'in elektriğini yani kestiremeyecek. Keşke hemen elektriği kesin, kendisine kandil gönderin demeden önce Bahçeli de bir yönetmeliği okusaydı. Bay Kemal işi biliyor. En azından adım atmadan önce yönetmelik okuyacak kadar devlet tecrübesine sahip. Hakikaten feriştahınız gelse donduramazdı yani. Donacaksın dedi <laughs> demelerine karşılık olarak. Yani feriştahınız gelse donduramaz Bay Kemal. Çünkü arkadaş Temmuz ortasında adam mı donar ya? <laughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan yüksek elektrik zammıyla kabaran vatandaş ve esnaf öfkesini bir nebze olsun düşürebilmek umuduyla suya %7 oranındaki KDV indirimini açıkladığı bu geçtiğimiz Perşembe günüydü sanıyorum. Genişletilmiş il başkanları toplantısında salona seslendi. Şöyle belediye başkanların bir ayağa kalksın bakalım dedi. Belediye başkanları ayağa kalktı abiler. Ayağa kalkan sayısı tabii gözüne az görünmüş olacak ki ya bu kadar mı belediye başkanımız var ya diye bir ufak serzeniş cümlesiyle nihayetinde konuşmasına devam etti. Fakat bu arada belediye başkanlarına oturun demeyi unuttu. Otur komutu gelmediği için de tabii ki bu abiler koltuklarına oturamadan Cumhurbaşkanı'nı esas duruşta dinlemeye devam ettiler. Ben izledim şeyi sonuna kadar başından. Bu arada Ağrı Belediye Başkanı eski CHP'li Savcı Sayan elini kolçağa atıp şöyle bir oturma hamlesinde bulundu. Tam oturacakken bir etrafına baktı. Baktı diğerleri ayakta bekliyor. Bunu fark edince vazgeçti. Yine esas duruşa geçti. Belediye başkanları Erdoğan'ın 33 dakika süren konuşmasının 5. dakikasından itibaren ayağa kalktılar. 8 dakika boyunca esas duruşta dinlediler. 8 dakika az bir zaman değil. Bir ayağa kalkıp deneyin.
Nihayet otur komutu gelmemesine rağmen başta dizleri yorulan yaşlı başkanlar olmak üzere gelişen böyle bir oturma dalgasıyla birbirinden görerek yerlerine böyle mahcupça çöktüler. Bu arada onlar ayaktayken ellerinden bir şey gelmediği için de vicdanları kıyılan bu oturmakta olan arkadaşlar da derin bir nefes alıp rahatladılar. Bakın aynı sıralarda ne oldu biliyor musun? İngiltere'deki bilim adamları füzyon reaksiyonu çalışmalarında önemli bir testin daha başarıyla sonuçlandığını açıkladılar. Sınırsız enerji anlamına gelen bu teknolojide çok önemli bir aşamanın daha geçildiğini dünyaya duyurdular. Nükleer atık riskinin göz ardı edilebilir derecede düşük olduğu bu teknolojiyi 30 yıl içerisinde dünyanın %30'unun kullanıyor durumda olacağını, %20'sinin ise asla kullanamayacağını, çünkü onlara ulaşamayacağını istatistiklerle açıkladılar. Bu esnada bizim belediye başkanlarımız yerlerine oturmuş, Cumhurbaşkanının konuşması sürmekteydi. Dinleyici sıralarında bulunan elektrik zamlarından CHP'nin sorumlu olduğu şeklinde büyük buluşun sahibi Yeliz Bey bunu almış olmalı ki çenesini şöyle gerdirerek maskeyi burnunun üzerinden kurtarıp el değmeden burnunu maskesinin dışına çıkardı. Cumhurbaşkanının konuşması bitmek üzereydi. Artık salon biraz daha rahattı. Bu abilerle aynı gemide miyiz? Belki aynı gemide miyiz? Aynı gemide miyiz sorusu fazla. Aynı gemideyiz. Ama şuralarda bir yerdeyiz. Enteresan bir yerdeyiz. İstatistik dünyasının ünlü yazarı Darrell Huff, iyi ambalajlanmış bir istatistik Hitler'in büyük yalanından daha etkilidir. Hem yanlış yere götürür hem de sizi kimse suçlayamaz diyor. Cumhurbaşkanımız haftalık müjdelerini açıklarken istatistik kıyaslamalar yapıyor. Türkiye'yi elektrik fiyatlarının artış oranında Norveç'le, Hollanda'yla, Belçika'yla kıyaslarken elektrik fiyatının asgari ücrete oranında ise Bulgaristan, Çekya ve Romanya gibi ülkelerle kıyaslıyor. Örneklemeye Norveç'le başlayıp Norveç'le devam etmiyor. Neden? Çünkü Norveç elektrik fiyatında ele avuca geliyor da asgari ücrette istatistik sıkıntı çıkarıyor.
Biz şimdi Norveç'le başlayalım, yine Norveç'le devam edelim. Daha tutarlı bir istatistik yapıyor olalım. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi Türkiye'de elektriğin 200 kilowatt saati 18 euro iken, euroya vurduğumuzda Norveç'te doğru 35 euro. Bu tabloya bakınca vay be, Norveç bizim iki katımız bir fiyatla elektrik tüketiyormuş diye Norveçlilere acımaya başlıyoruz. Tam bu esnada Norveç'te asgari ücretin 2800 euro olduğunu görüyor ve acıma atmosferinden hızla çıkıyoruz. Hele bizde 7000 dolara gerileyen kişi başı yıllık gelirin Norveç'te 70.000 dolar olduğunu görünce acımamız iyice gıcık kapmaya doğru dönmeye başlıyor. Üstüne üstlük Norveç'te asgari ücretle çalışanı mumla arayıp bulabilirken bizde 28 milyon çalışanın 10 milyonunun asgari ücretli, kalan kesiminin de asgari ücretle değil ama büyük çoğunluğunun asgari ücrete yakın bir ücretle çalıştığını öğrenince gözümüz kaşımız seyirmeye başlıyor, tiklerimiz faaliyete geçiyor. Benim öyle oluyor. Asgari ücret üzerinden Türk lirasına tercüme edersek, demek ki istatistik bilgi verirken bu tercümeyi yaparsak Norveç'te yaşayan bir asgari ücretli olsaydık 43.200 TL maaş alacaktık. 35 euroyu yani maaşımızın 540 TL'sini elektrik faturasına ayıracaktık. Yani böylece 80'de birini vermiş olacaktık. Peki aynı elektriği 18 euro ile bizim asgari ücretimiz elektriğe 4200 liralık asgari ücretimizin kaçta kaçını verecekti? 15'te birini. 80'de biri nerede? 15'te biri nerede? Biz bu basit karşılaştırmada bile vatandaşına Avrupa'nın en uygun fiyatla elektrik sunan ülkelerinden biri olduğumuzu söyleyerek bizi kandıranlarla, kandırmaya çalışanlarla aynı gemide olabilir miyiz? İstesek de olamayız. Yani şuralarda bile olamayız. Ben değilim. Olana da mani olmam. Ortaya karışık başlığında hafta boyunca not aldığım bazı isimlerin bazı cümlelerini size aktarıyorum burada. Birincisi, bütün mesele bir kişinin kötülük için gösterdiği cesareti binlerce kişinin iyilik için gösterememesi diyor kim? Ahmet Şık, TİP milletvekili, gazeteci.
Bir başkası, ben 58 yaşındayım, bu memlekette muzun fiyatının salatalıktan ucuz olduğunu hiç görmedim. Kilosu 35 liradan kimse bana salatalık yediremez diyor kim? Latif Şimşek, Beyaz TV'nin sunucularından biri. Muzdarip. Bizim ekonomi yönetiminin, yani bizim bir B planımız yok. A planımız işe inşallah tutar üzerinden gidiyor. Kim? Emrah Lafçı, ekonomist. O kadar müjde açıkladık, alkış yok mu diyor. Kim diyor? Hepimiz biliyoruz kimin olduğunu. Türkiye'den dünyanın parası geliyor bu ülkeye. Proje olmadan aynı para zup döner geri gider diyor kim? Sami Dayıoğlu, KKTC Tarım Eski Bakanı. Ortaya karışıktan bu haftalık bunlar var. Bence en kötüsü şaşırma duygusunu kaybetmek. Bunu kaybetmemek lazım. Ekonomik tablonun hassasiyeti nedeniyle üzerinde en çok konuşulması gereken normal ülkelerde bakan devirecek düzeyde, hükümet devirecek nitelikte bir konu bu yoğun elektrik faturası gündeminde es geçildi. Ne o? Maliye Bakanı finans merkezleriyle yaptığı toplantı için Merkez Bankası'nı Başkanı'nı, Merkez Bankası Başkanı'nı Londra'ya götürmemesinin sebebi neymiş? Duydunuz mu bunu, biliyor musunuz? Sıkı durun. Maliye Bakanı Merkez Bankası Başkanı'na küsmüş. Küs. Yanlış duymadınız. Memleketin ekonomisinin tepesindeki en önemli iki aktör, yani filmin baş karakterleri, esas olanları birbirine küs. Biz de ortaya iyi bir film çıksın da seyredelim diye bekliyoruz. Öyle kulislerden gelen bir dedikodu olsa bu ciddiye almaz geçeriz ama bunu söyleyen, hatta yazarak paylaşan Ziraat Bankası'nın eski yöneticisi Profesör Şenol Babuşçu. Her iki karakteri de yakın tanıyan bir isim. Bugüne kadar para istemeye gitmeden önce dış güçler, para istemeye gidince Londra'daki finans piyasaları olarak isimlendirdiğimiz bu uluslararası finans çevreleriyle yapılan toplantılara ekonominin vezirleri, yani Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanlığı birlikte giderlerdi. Neden? Çünkü enflasyondan da, dış borçtan da, dövizden de, ya bırakın bunları, senin benim cebimize giren paranın hangi hızla geri çıkacağını belirleyen en tepedeki iki kişi bu arkadaşlardı. Küsmüş. Çocuk oyunu mu oynuyorsunuz ya?
Tabii aslında biz ideali konuşup gamlanıyoruz. Oysa gerçek olması gerekenden çok uzak. Böyle düşününce Merkez Bankası Başkanı'na götürmemesi biraz da isabetli olmuş. Halkın kesesinden harcanacak olan bilet parası, otel parası, yiyecek içecek, oradaki alışveriş, gezecek görecek harcırahı, bunlar böylece tasarruf edilmiş oldu. Kaldı ki bakanın kendi gidişi bile işe yaramadı. Bırak götüreceği adamı. Nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Döner dönmez kendisinin yastık altı altın seferine, Reis'in de Arap diyarlarına doğru Riyad seferine çıkmasından anlıyoruz.